Kur'an'da sonlara doğru ayetlerin üslubu değişiyor. Yorumunu merak ediyorum. Öyle mi? Bilmiyorum. Yani Kur'an'da kısa kısa sureler sonlardadır. Fakat bizdeki sıra diziliş sırası. Kronolojik sıra değil, tarihi sıra değil. Vahiy sırasına göre okumuyoruz sureleri. Belirli bir üsluba sahip sureler belki sona koyulmuştur. Yani peygamber vahiy alırken çok uzun bir sureden sonra çok kısa bir sureyi de vahiy almış olabilir. Diziliş sırası var ama biraz şaibeli. Kimisi şu sure şurada indi diyor, kimisi yok Medine'de indi diyor falan filan. Ben diziliş sırasının şey olduğunu düşünüyorum. Bismillah. Allah tarafından belirlendiğini düşünüyorum. Peygamberin tasarrufunda olduğunu düşünmüyorum böyle bir şeyin. O yüzden diziliş sırasıyla okunmasını tavsiye ediyorum. Bunlar benim düşüncelerim. Siz bilirsiniz.